Arkadaşlar on beş Aralık iki bin yirmi dört e, e, Pazar bugün, ben Bahattin Çağdaş. Şimdi e, şöyle bir karikatür var, e, paylaşıldı ama aradığı zaman rahat bulmuyorsun. Yeni yeni çıkmaya başladı bunlar. Eskiden saklanıyordu. E, hasır altı ediliyordu. Ben bunu kayda geçireyim çünkü e, aradığımız zaman bulamıyoruz. Şöyle e, e, The Turkish Conference Buff, e, Türk Hamamı e, Konferansı, e, şey evet Türk Konferansı Hamam. E, şimdi burada Churchill'i görüyorsunuz. Bakın patron gibi oturuyor. Peşin satanlar gibi. E, Mustafa Kemal de şeyde ayakta. Her an hazır yani keseci. E, burada şampur demiş. Yani sabuncu, şey, keserci. E, işte Mustafa Kemal şurada yazıyor. E, şey yapamıyorum. Şampu, sabuncu. As soon as you've done pers- perspiring, gentlemen, I'm at your service. E, terle, e, siz gentleman, siz terli, terler terlemez ben hemen hizmetinizde ol, hizmetinizde olacağım. I'm at your service, hizmetinizde olacağım diyor, tamam mı? Bu e, bu bin dokuz yüz yirmi üçte yapılmış arkadaşlar. E, bin dokuz yüz yirmi üçte yapılmış bir karikatür. Şimdi bazıları diyor ki ya Churchill işte bin dokuz yüz kırkta şöyleydi böyleydi falan. E, İngilizlerle teması, teması değil de yani görüşmesi en son işte Pera Palas olayı bir, bin dokuz yüz on sekiz biliyorsunuz. Yani bu yirmi üçten beş sene önce valilik istediği, Mustafa Kemal'in valilik istediği beş sene önce bin dokuz yüz on sekiz, ondan, ondan önce de temasları var. Ondan evvel de e, burada eğitim gördüğü ile ilgili şeyler var. E, gazete küpürleri var falan. E, evet, Interwar Cartoon e, from Punch Magazine, Leonard Ravenhill diye birisi yaz, yapmış bunu. Ee, burada da gördüğünüz gibi yazıyor. The Turkish Conference Park, Mustafa Kemal Şampur, Sabuncu, e, As soon as you've done perspiring, gentlemen, I'm at your service. Terler terlemez, terlemez hizmetinizde olacağım diyor. Ee, şurada da magazinin yani derginin e, tarihi yazıyor falan falan. Bir de bunun büyük versiyonu var. Şöyle e, March yirmi sekiz yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz yirmi üç. Daha şey arkadaşlar e, Cumhuriyet ilan edilmemiş. Cumhuriyet ilan edilmemiş. E, ve e, aynı zamanda Time dergisi çıkacak. İlk kez çıkacak ve oraya kapak olacak Mustafa Kemal. Şu. Tamam. Öyle kalsın kayıtlarda. Peki arkadaşlar. E, kolay gelsin. E, on beş Aralık iki bin yirmi dört Pazar, ben Bahattin Çağdaş. E, lütfen e, abone olmayı unutmayalım. Beğenelim, paylaşalım.